Biz biriz. Çünkü nereye gideceğini, hangi limana varmak istediğini bilmeyen bir gemiye hiçbir rüzgarın fayda sağlayamayacağının farkındayız.
Biz biriz çünkü birlikte mutluyuz. İnsan huzur ve güven duyduğu yerde birlikte kahkaha atabilir.
İKS, Redcolour ailesi olarak
doğru yoldayız.
Kaliteli hizmeti dünyaya yayıyoruz.
Biz biriz.
Biz biriz. Biz biriz.
Biz biriz.
Çünkü fayda ve kazançtan öte olan arkadaşlığımız, dostluğumuz, samimiyetimiz bizi bir kılıyor.
Biz biriz.
İKS ve Redcolour olarak
inanmış bir ekibiz.
Hep birlikte büyüyeceğiz.
Biz biriz.
Birlikte bir aileyiz.
Birbirimize güveniyoruz.
Sektörün lideriyiz.
Aynı duyguları paylaşıyoruz.
Biz biriz. Çünkü
bizi bir yapan yaşanmışlıklar, ortak hedefimiz ve tabii ki geleceğimiz. Çalışanımızla, iş ortaklarımızla hep beraber biz biriz ve güçlü hissediyoruz.